Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar A P N F T'nin whitelist'ine katılacağız. Bu whitelist'ine katıldığımız zaman arkadaşlar airdrop yöntemiyle, yani dağıtım yöntemiyle bizlere N F T kartları e, dağıtacaklar. Arkadaşlar toplamda on bin kişiye dağıtılacak ve ödül havuzu bir milyon dolarlık ödül havuzu var arkadaşlar. Çünkü A P N F T'nin buradaki N F T'leri e, çok değerli arkadaşlar. Hani e, eğer birimize bu N F T'lerden birisi çıkarsa cidden ama cidden hani, e, yani çok yüksek miktarlara, hatta hani sizi zengin edecek miktarlara kadar buradaki N F T'leri satabilirsiniz. Bizim yapmamız gereken tek şey arkadaşlar, şu, burada bulunan Join the Whitelist sekmesine tıklamak. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar mail adresinizi buraya yazıyorsunuz ve Enter sekmesine tıklıyorsunuz. Enter sekmesine tıkladıktan sonra arkadaşlar buradaki whitelist'e katılmış oluyorsunuz. Ve buradaki de arkadaşlar sizin referans linkinizdir. Referans linkinizde, e, hani eşiniz, dostunuz, arkadaşınızı bu, e, A P N F T'nin whitelist'ine katı, hani, e, katılmalarını sağlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi, e, bir milyon dolarlık gibisinden bir ödül havuzu var. Toplamda on bin kişiye dağıtılacak arkadaşlar. Yani, e, istiyorsanız, e, araştırabilirsiniz A P N F T'nin fiyatlarını. Çok dudak uçuklatan miktarda fiyatları var. Hani dediğim gibi eğer birimize çıkarsa cidden harika bir şey olur diye düşünüyorum. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar A P N F T'nin linkini bırakacağım sizlere. Sizler de bu, e, whitelist'e, e, katılmanızı kesinlikle şiddetle öneriyorum. Hani bu belki de ayağımıza gelebilecek, e, büyük fırsatlardan bir tanesi olabilir diye düşünüyorum. Bugünlük de videom bu kadar arkadaşlar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.